Bugün 97 yıldır bilinen bir tarihte Anıtkabir'de böyle bir işlemin yapılması çok açık ve net Cumhuriyet ve Cumhuriyet devrimleriyle hesaplaşma anlayışıdır. Kuruluşun ve kurtuluşun kenti İzmir'de İzmir Valisi Atatürk büstüne çelenk koymayı bir yazıyla yasakladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne bir soru önergesiyle İçişleri Bakanlığı da Cumhuriyete ihanet edenlerin, Cumhuriyet devrimleriyle hesaplaşmak isteyenlerin o makamda oturtulmaması gerektiği çağrısını yaptı. Eğer Cumhuriyet devrimleriyle hesaplaşmayı önüne koyanların arkasına dizileceklerse bunu ilan etsinler. Biz Cumhuriyet'ten ve Cumhuriyet devrimlerinden yana tarafımızı seçtik. Bu mücadeleyi 97 yıl önce hem emperyalizme karşı bağımsızlık mücadelesini veren, 7 düvele karşı mücadele verip cephede savaşı kazanan ve masada da emperyalistlere diz çöktürenler bugün onun askerleri olan, onun yoldaşları olan bizler Cumhuriyetle hesaplaşmak isteyenlerin önünde diz çökmeyeceğiz. Onlara diz çöktüreceğiz çünkü Cumhuriyet yaşayacak, Cumhuriyet devrimleri yaşayacak. Albayla konuştum. Söylediği şu, efendim saat 3'e kadar bitirmek istiyoruz. Temizlik bugün yapılamaz. Eğer temizlik anlayışınız Cumhuriyet devrimleriyle hesaplaşmaksa bunu aklınızdan çıkartın. Bu kapı açılacak ve biz Mustafa Kemal Atatürk'e sözümüzü bir kez daha haykıracağız. İsmet İnönü'ye sözümüzü bir kez daha haykıracağız. Bu ülke karanlığa karşı özgür ve demokratik bir Türkiye olana kadar mücadelemiz devam edecek. Sözümüz olsun ki devrimleriniz yaşayacak, devrimcilerle bunu yaşatacağız. Biz bunun için bu sözümüzü bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi'ni kuran Mustafa Kemal Atatürk'e, İsmet İnönü'ye, Cumhuriyeti kuran Mustafa Kemal Atatürk'e ve İsmet İnönü'ye sözümüz var.